Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye yerine Yunanistan'ı seçtiler. Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik düşmanca tutumları devam ederken, Türk tatilciler Yunan adalarına akın etmeye başladı. Kurban Bayramı tatilinin 9 güne çıkarılmasıyla birlikte tatili Ege adalarında geçirmek isteyen Türk tatilciler, Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeki deniz hudut kapısı önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Bayram süresince 5000 ile 8000 arasında tatilcinin Ayvalık Deniz Hudut Kapısı'ndan Yunan adalarına geçmesi beklenirken, 2 yıllık pandemi sürecinin ardından bayram nedeniyle oluşan yoğunluksa Midilli Ayvalık arasında seferler düzenleyen feribot firmalarıyla otopark işletmecilerinin yüzünü güldürdü. Ayvalıklı turizmci Hakan Dinç, Kurban Bayramı nedeniyle oldukça yoğun olduklarını vurgulayarak, bayramın birinci ve ikinci gününde yaklaşık 4000 kişinin Yunan adalarına gitmesini beklediklerini söyledi. Dinç, 9 günlük bayram süresince yaklaşık 7000 Türk tatilcinin Yunan adalarına geçebileceğini tahmin ettiğini sözlerine ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.